Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Türk kadını, tarih boyunca azmi ve kararlılığıyla birçok alanda ilklere imza atmıştır. Kamu yönetimi alanı da bunlardan birisidir. Kadınların yönetimde daha fazla söz sahibi olması yalnızca bireysel başarı hikayeleri değil, aynı zamanda toplumsal dönüşümün de bir parçasıdır. Dijital Enderun olarak hazırladığımız bu videoda belediye başkanlığından valiliğe, bakanlıktan başbakanlığa kadar kamu yönetiminin farklı kademelerinde ilkleri başaran kadınları ele alacağız. Doğum ve ölüm tarihleri hakkında net bilgiye ulaşılamayan Sadiye Hanım, Çıldır Kaymakamı iken Ermeniler tarafından şehit edilen Ersisli Arslan Bey'in kızıdır. bin dokuz yüz otuz yılında çıkarılan Belediye Kanunu ile kadınlara da seçme ve seçilme hakkının tanınmasıyla aynı yıl yapılan yerel seçimlerde Artvin ili Yusufeli ilçesine bağlı Kılıçkaya kasabasından belediye başkanı adayı olmuş ve yapılan seçimleri kazanarak Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı olmuştur. Kurtuluş Savaşı'nın başlamasından hemen önce yaptığı evlilikle Muğla iline yerleşen Gül Esin, eşinin savaşa gitmesi ve geri dönmemesi üzerine Aydın ili Çine ilçesinin günümüzde Karpuzlu ilçesi olarak anılan Demircidere bucağına abisinin yanına geldi. Daha sonra burada bir evlilik yaptı. bin dokuz yüz otuz iki yılında henüz otuz iki yaşında iken yapılan seçimlerde muhtar adayı oldu ve yedi erkeğe karşı yarıştı. Yaklaşık beş yüz oy alarak oy çokluğuyla Türkiye'nin seçilmiş ilk kadın muhtarı oldu. Bu olay on bir Aralık bin dokuz yüz otuz üçte Halk Evi gazetesinde Büyük İnkılab'ın ilk kadın muhtarı, vazifen kutlu ve mutlu olsun manşetiyle yer buldu. bin dokuz yüz on bir yılında İstanbul'un Beykoz ilçesinde doğan Müfide İlhan, Mareşal Fevzi Çakmak'ın yeğenidir. Babası Birinci Dünya Savaşı'nda şehit düşmüş ve daha sonra amcası Fevzi Çakmak'ın himayesinde yetişmiştir. bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz yirmi sekiz eğitim öğretim yılında İstanbul Öğretmenlik Okulu'ndan mezun olmuş ve ilk evliliğini yaptığı Subay Nuri Çetinkaya'nın görev yaptığı çeşitli yerlerde öğretmenlik yapmıştır. Nuri Çetinkaya'nın askeri ateşi olarak Berlin'e atanmasından sonra bir süre Almanya'da yaşayan Müfide İlhan, eşinden boşandıktan sonra Ankara'ya dönmüş, daha sonra Mersin'in ilk belediye başkanı olan Galip İlhan'ın oğlu Doktor Faruk İlhan ile evlenmiştir. Eşiyle birlikte Türkiye'de ve yurt dışında çeşitli yerlerde yaşayan Müfide İlhan, İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Türkiye'ye dönmüş ve bin dokuz yüz kırk altı yılında eşiyle birlikte Mersin'e yerleşmiştir. Mersin'e yerleştikten sonra aktif siyasete başlayan Müfide İlhan, bin dokuz yüz elli yerel seçimlerinde Demokrat Parti'den Mersin İli Belediye Başkanlığı'na aday olmuş ve seçilmiştir. Müfide İlhan ilk kadın belediye başkanı olmasa da Türkiye'nin ilk kadın il belediye başkanı olmayı başarmıştır.
Ailesi bin sekiz yüz doksanlarda Bursa'ya göç etmiş bir Kazan Tatarı olan Behice Sadık Boran, İstanbul'da yetişmiştir. Arnavutköy'deki Amerikan Kız Koleji'nde eğitim gören Boran, bin dokuz yüz yirmi yedide orta, bin dokuz yüz otuz birde ise lise kısmını birincilikle bitirmiş ve bunu başaran ilk Türk kız öğrenci olmuştur. Daha sonra Manisa Orta Mektebi İngilizce muallimi olarak atanmış, ardından doktora eğitimi için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiştir. Michigan Üniversitesi'nden sosyoloji doktorasını tamamladıktan sonra bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye'ye dönmüş ve Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Sosyoloji Bölümüne doçent olarak atanmıştır. bin dokuz yüz altmış ikide Türkiye İşçi Partisi'ne üye olan Boran, bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde Urfa'dan milletvekili seçilmiştir. Daha sonra Parti Genel Başkanı Mehmet Ali Aybar'a karşı tavır almış ve bin dokuz yüz yetmiş yılında yapılan kurultayda Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı seçilerek Türkiye'nin ilk kadın siyasi parti genel başkanı olmuştur. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İstanbul'da doğan Türkan Akyol, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunudur. Ankara Üniversitesi'nde asistan olarak bin dokuz yüz elli dört yılında kariyerine başlayan Akyol, bin dokuz yüz altmış beşte doçent, bin dokuz yüz yetmişte profesör unvanlarını almıştır. Belirli sürelerde Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Hollanda'da tıp eğitimi üzerine çalışmalar yapmıştır. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasının ardından Nihat Erim'in kurduğu otuz üçüncü hükümete meclis dışından bağımsız olarak Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanı olarak atanmış ve böylece Türkiye'nin ilk kadın bakanı olmuştur. on üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş birde bakanlık görevinden istifa edip Ankara Üniversitesi'ndeki akademik kariyerine geri dönmüş, bin dokuz yüz seksende Ankara Üniversitesi rektörü olmuştur. İlk Türk kadın kimyacılardan olan Ayşe Saffet Rıza Alpar, Balkan Savaşı'nda şehit olan Müşir Hasan Rıza Paşa'nın kızıdır. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Enstitüsü'nden mezun olmuş, bin dokuz yüz otuz üçte bu enstitüde çalışan Ordinarius Profesör Doktor Herzog'un sınai kimya dersinin asistanlığını üstlenmiştir. Aynı üniversitede doçent ve profesör unvanlarını da alan Ayşe Saffet Rıza Alpar, bir süre üniversitenin Kimya Fakültesi dekanlığını da yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında Karadeniz Teknik Üniversitesi rektörlüğünü yapmış ve Türkiye'nin ilk kadın rektörü olarak tarihe geçmiştir. bin dokuz yüz otuz dokuz Zonguldak doğumlu olan Filiz Dinçmen, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunudur. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında Dışişleri Bakanlığı Birleşmiş Milletler Dairesi üçüncü ve ikinci Katipliği görevlerinde bulunmuştur. bin dokuz yüz altmış beşte Birleşmiş Milletler New York Ofisi'nde ikinci sekreter ve daha sonra birinci sekreter olmuştur. bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında Türkiye Tahran Konsolosluğu'nda görev almıştır. bin dokuz yüz seksen iki yılında Hollanda Lahey Büyükelçisi görevine getirilerek Türkiye'nin ilk kadın büyükelçisi unvanını almıştır.
İstanbul Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı mezunu olan Lale Aytaman, mezun olduktan sonra Hamburg'da Alman Dili ve Edebiyatı doktorası yapmıştır. Ankara Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi'nde Almanca dersleri veren Aytaman, altı Temmuz bin dokuz yüz doksan bir'de Cumhurbaşkanı Turgut Özal tarafından Muğla Valiliğine atanmış ve ilk kadın vali olarak tarihe geçmiştir. bin dokuz yüz altmış yedi Bursa doğumlu olan Özlem Bozkurt Gevrek, İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunudur. İngiltere'de idare sistemi üzerine eğitim almıştır. bin dokuz yüz doksan bir yılında kadınların kaymakam olmasının önü açılınca sınava girmiş ve bin dokuz yüz doksan beş yılında Türkiye'nin ilk kadın kaymakamı olarak Çankırı'nın Orta ilçesinde göreve başlamıştır. Bu zamana kadar çeşitli ilçelerde kaymakamlık yapmış, iki bin yirmi iki bin yirmi dört yılları arasında İstanbul Vali Yardımcılığı görevini yürütmüştür. Günümüzde Ankara ili Etimesgut ilçesi kaymakamlığını yürütmektedir. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Robert Koleji Yüksekokulu'nun ekonomi bölümünü bitiren Tansu Çiller, bin dokuz yüz altmış üçte Özer Uçuran'la evlenmiş ve eşiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiştir. Burada lisansüstü eğitimini tamamlayan ve bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Franklin Marshall College'da yardımcı profesör olarak çalışan Çiller, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Boğaziçi Üniversitesi'nde asistan profesör olarak atanmış, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doçent ve bin dokuz yüz seksen üç yılında profesör olmuştur. Süleyman Demirel'in çağrısıyla siyasete atılan Çiller, ilk defa bin dokuz yüz doksan bir yılında yapılan genel seçimlerle Doğru Yol Partisi İstanbul Milletvekili olarak meclise girmiştir. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Demirel tarafından kurulan koalisyon hükümetinde ekonomiden sorumlu devlet bakanı olarak görev almıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı seçilmesiyle Doğru Yol Partisi Kongresi'nde genel başkan seçilmiş ve ardından ellinci Türkiye hükümetini kurmuştur. Tansu Çiller, Türkiye siyasi tarihindeki ilk ve tek kadın başbakandır. Dijital Enderun platformumuzda hazırladığımız içeriklerin daha çok kişiye ulaşması adına kanalımıza abone olabilir, faydalı buluyorsanız beğenebilir ve yorum kısmında görüş ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.